Brawl Stars karakterleri ne iş yapıyor? Şu an oyunda bulunmayan Buzz Işıkyılı ve Lumi ile beraber toplam 91 karakterin neredeyse hepsinin birer işi var. Bazıları Starr Park'ta çalışırken bazılarının çok gizli işleri var. Bazıları ise psikopat. Zaten size bu işlerin bir kısmını Shorts'larda bahsetmiştim. Ancak bu videoda size tüm karakterleri daha detaylı anlatacağım. O zaman gelin oyundaki tüm karakterlerin ne iş yaptıklarına bakalım. Videoya başlamadan önce 50.000 abone için herkese teşekkürler. Sıradaki hedefimiz 100.000 abone olmak. Bana destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Ayrıca fikirlerini yorumlara yazmaktan çekinme. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve kalp atmaya çalışıyorum. O zaman daha fazla uzatmadan videoya başlayalım. İyi seyirler. İlk olarak oyunun başlangıcından beri yanımızda olan Shelly karakterinden başlayalım. Shelly doğduğu kasaba olan Gümüşdere kasabasını koruyan bir güvenlik. Kendisi bu kasabada rehberlik görevi görüyor, insanlara yardım ediyor ve adaleti sağlıyor. Colt da Shelly gibi bir şerif ve ikisi de Gümüşdere kasabasında doğdu. Fakat Shelly Colt'a kıyasla daha popülerdi. Bu sebeple sürekli Shelly'nin gölgesine kalan Colt'un eline kasabaya Starr Park eğlence merkezinin gelmesiyle yeni bir fırsat geçmişti. Colt artık Star Park'ı koruyordu. Ayrıca Colt'un bir lokantası da vardı. Spike sadece bir kaktüs. Piper karakteri küçük bir kasabada bulunan Sugar and Spice yani şeker ve baharat adında pastanenin sahibi. Piper'ın bu tatlı yanının arkasında çok karanlık bir taraf bulunuyor. Piper'ın karakter açıklamasında geçmişte karanlık bir işte çalıştığını biliyoruz. Fakat bu işin detaylarını bilmediğimiz bir karakter. Ancak işin detaylarını bilmesek de tahmin edebiliriz. Bu işi yüksek ihtimalle suikastçilik. Çünkü Mandy'nin karakter animasyonunda kafasına bir mermi çarpıyor ve bu mermi Piper'ın şemsiyesinden çıkan mermiye oldukça benziyor. Mandy kendine ait şekerci dükkanında tatlı satıyor. Aslında buradan Piper'ın neden kendisine suikast düzenlediği anlaşılıyor. Biri ise bu şeker dükkanında dondurma satıyor. Chester bir soytarı. Yani yaptığı hareketlerle insanları eğlendiren biri. Ruffs uzay gemisinin albayı ve geminin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol ediyor. Squeak ise Ruffs'ın salyası. El Primo tahmin edebileceğiniz gibi Meksikalı bir güreşçi. Rosa hem boksör hem de botanikçi yani bahçesi var. Sprout ve Bea de Rosa'ya bahçe işlerinde asistan olarak yardım ediyor. Crow normal bir karga, Bibi depresif bir genç, Bull ise Star Park'ta lokantada çalışıyordu. Ancak hepsi şu an Retropolis'te bir çetenin üyesi. Dynamike Jackie ile beraber madende çalışıyor. Jackie matkap kullanıyor, Dynamike ise dinamit. Dynamike şans eseri madende büyülü mor taşlar buluyor. Ve Brawl Stars dünyası bu şekilde oluşmaya başlıyor. Mortis bir mezarlığa sahip. Ancak uzun süredir kimse ölmediği için işleri pek de iyi gitmiyor. Frank de gündüzleri aynı mezarlıkta Mortis'e yardım ediyor. Geceleri ise DJ'lik yapıyor. Emz de sözde bu mezarlıkta amcası Mortis için çalışıyor. Ama işe pek gittiği söylenemez. Bunun yerine tüm gün sosyal medyayla uğraşan ve sosyal medyada saç spreyi satan bir kuaför. Barley kendi lokantasında barmen bir robot. Fakat lokantada çıkan bir kavgadan sonra çok sinirlenip lokantasını patlatıyor. Brock evde tüm gün oyun oynayan bir işsiz. Poco gitar çalmayı çok seviyor. Sokakta gitar çalarak geçimini sağlıyor. Tara bir tarot falcısı ve Sandy ile kardeşler. Sandy ise sürekli uyuyor. Uyumadığı zamanlarda ise ablası Tara'ya dükkanda yardım ediyor. Jin de Tara ve Sandy'nin her zaman yanında ve kendisi bir lambacini. Griff Star Park'ta bulunan hediye dükkanının sahibi. Ayrıca kendisi aşırı açgözlü ve cimri. Colette ise bu dükkanda kasiyer olarak çalışıyor. Ek olarak Colette'in Star Cartoon stüdyolarında bir kafede çalıştığını söyleyenler de var. Edgar da Colette gibi Griffin dükkanında çalışıyor. Fakat işini sevmiyor. Janet bir dublör. Bonnie ise Janet'e yardım ediyor. Ancak kendisi çocuk olduğu için bir işi yok. Draco gitar çalan metal müzik hayranı bir müzisyen ve Lumi'ye aşık. Lumi de Draco gibi metal müzik hayranı. Fakat o davul çalıyor. Star Park'ta çalışmaya başlayınca ise davul çalmakta kullandığı bagetlerini topuzlarla değiştirdi. Gray bir pandomimci. Pandomim yani yüz mimiklerini, el kol ve beden hareketlerini kullanan bir sanatçı demektir.
Beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür
Grom eskiden bir anaokulu öğretmeniydi. Fakat çocuklardan korktuğu için şu an bir güvenlik görevlisi ve işini severek yapıyor. Mo Grom tarafından evlat edinmiş. Şu an Star Park'ın bakımını yapıyor. Ash ise Star Park'ta sinirli bir temizlikçi. Fakat cam kırıkları ve Mo gibi farelerin ısırıklarından korunmak için bir çöp kutusuna girmiş. Larry ve Lowry Star Park'ta çalışıyor. Larry bilet satarken Lowry ise daha çok bir yönetici gibi. Çünkü Lowry Larry'e göz kulak oluyor ve işlerin düzgün gidip gitmediğini kontrol ediyor. Penny, Tick ve Daryl birer korsan. Hatta Daryl bir kaptan. Tick ise korsan olması dışında yürüyen bir bomba. Stu eskiden dublördü. Fakat yaşlandığı için emekli oldu. Buster sinema salonunda çalışıyor. Fakat pek de iyi bir çalışan değil. Çünkü kendisi bu sinemadaki projektörlerden birini çaldı. Maisie Buster'ın çalıştığı sinemada bir güvenlik şefi. Amber ateşle gösteri yapan bir performans sanatçısı. Gus çocuk olduğu için bir işi yok. Fakat hayaletlere ve doğaüstü şeylere ilgi duyuyor. Hatta kıyafetlerden oluşan Shade de Gus'ın hayaletlerinden biri. Lola Brawlywood'da çalışan bir aktris. Yani kadın oyuncu. Ama kendisi çok bencil ve egolu. Miko da Brawlywood'da bir ses uzmanı. Yani prodüktör. Kendisi de en az Lola gibi egolu. Kenji sushi restoranı işleten bir samuray. Hank bir kalamar olduğu için bir işi yok. Fakat kendisi deniz canlılarını özgürleştirmek istiyor. Hatta bunun için balıkları avlayan Kenji'yi bile öldürmeye çalıştı. Clancy ise deniz altında Hank'in emirleri altında çalışan bir asker. Doug Velociraptor sahilinde sosisli satıyor. Aynı sahilde Buzz da bir can kurtaran. Ama işini pek düzgün yaptığı söylenemez. Çünkü çalıştığı sahili yerle bir etti. Pam bir mekanikçi ve kendine ait hurdalığı var. Jesse daha çocuk olduğu için bir işi yok. Fakat Pam'in hurdalığında ona yardım ediyor ve hurdalıktaki eşyalarla çeşitli silahlar yapmaktan keyif alıyor. Nani Pam'in yaptığı bir robot ve Jesse'nin bakıcısı. Fakat Jesse çok hiperaktif bir çocuk olduğundan Nani ona zar zor yetişiyor. Carl bir jeolog, yani yer şekillerini inceleyen bilim insanı. Daha doğrusu bilim robotu. Ayrıca kendisi bir madenci. Bo kargaşalı ormanda hayatta kalmış bir okçuluk eğitmeni. Fakat yay ve oku Griffin dükkanından almış oyuncaklar. Ayrıca Leon ve Nita'ya ormanda babalık yapmıştır. Leon ve Nita'nın çocuk oldukları için tam olarak bir işi yok. Fakat Leon gizli bir casus. Chuck tren makinisti. Ancak kendisi önceden ünlü bir orkestra şefiydi. 8 bit mor taşa dokunmadan önce bir oyun makinesiydi. Aslında hala da öyle ve kendisinin öfke sorunları var. Eve çocuklarını çok seven ve onlar için her şeyi yapacak bir anne. Rico kendisinin bir şerif olduğunu düşünüyor. Fakat aslında sadece bir sakız makinesi.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm.
Surge ise meyve suyu otomatı. Ayrıca bir animatronik ve kahraman. Max de bir kahraman fakat enerji içeceği bağımlısı bir olimpiyat koşucusu. Meg de Surge ve Max gibi bir kahraman. Makine tamircisi olmasının yanı sıra Max ve Surge'ün aksine hayali düşmanlar değil de gerçek sorunlarla ilgileniyor.
Mr. P kötü bir otel sahibi. Gale ve Lou da bu otelde çalışıyor. Fakat iddialara göre Mr. P onlara kötü davranıyor. Hatta yine iddialara göre Mr. P bir dolandırıcı ve gerçek bir penguen bile değil. Bu iddialar ise şu şekilde. Gale ve Lou oyun içindeki seslerinde açıkça yorulduklarını söylüyorlar. Buradan Mr. P'nin onlara fazla mesai yaptırdığını anlayabiliriz. Ayrıca Mr. P hakkında gerçeği söylemekten bile çekiniyorlar. Arkasındaki fermuardan ise gerçek bir penguen olmadığını, sadece kostüm giydiğini anlayabiliyoruz. Mr. P'nin aslında kim olduğu ve neden bu kadar kötü birisi olduğu ise şu anlık bilinmiyor. Otis duvarlara mürekkep atarak resim yapan bir sokak sanatçısı. Ayrıca kendisi bir dalgıç. Byron çeşitli karışımlar ve iksirler yapan usta bir simyacı. Fakat ne kadar usta olsa da çoğunlukla bu iksirleri denerken kendisine zarar veriyor. Willow Aşk Bataklığı Parkı'nda gondolcu olarak çalışıyor. Romantik bir akşam yemeği geçirmek isteyen çiftlere en korkunç deneyimi yaşatmaya bayılıyor. Angelo aşk bataklığında hem aşk tanrısı hem de baş belası. Çiftlere ok atarak onları birbirlerine düşürüyor. Fang o kadar çok kung fu filmi izlemiş ki kendisini Jackie Chan sanıyor. Cordelius sihirli ormanın bakıcısı ve bekçisi. Ayrıca kendisi mantarlara bayılır. Yabancıları ise hiç sevmez. Ancak yabancıları sevmemesine rağmen Doug'la arkadaşlar. Belle Brawl Stars'ta bulunan ünlü Altın Kol çetesinin lideri. Bu çetenin amacı Starr Park'ın sırlarını keşfetmek ve burayı yerle bir etmek. Pearl ve Sam de bu çetenin üyesi. Fakat Sam önceden bir fabrikada çalışıyordu. Pearl ise Belle ve Sam'in ilişkileri için çok önemli bir yere sahip. RT ziyaretçilere rehberlik edilmesi için tasarlanmış bir bilgi ekranı. İkinci işi ise Star Park'ta olan biten her şeyi güvenlik amacıyla kayda almak. Charlie bir sirkte çalışıyor. Melodie Koreli bir şarkıcı. Lily eskiden cadılığa ilgi duyuyordu ve çok çalışan bir öğrenciydi. Fakat ateş böceği ve etobur bir bitkiyle yaşadığı olaylar sebebiyle artık bir işi yok. Juju tuhaf şeyler dükkanının sahibi. Bu dükkanda yaptığı oyuncakları Starr Park ziyaretçilerine satıyor. Meeple masa oyunlarına bağımlı bir oyun bozan. Kit, Startoon stüdyolarında aktörlük yapan bir kedi. Oli ise rap müzik hayranı bir kaykaycı. Kaykayı ile birleştirdiği müzik setiyle gittiği her yerde müzik açıp insanları dans ettiriyor. Finx'in işi Starr Park kaçış evinde müşterilere yardım etmek. Fakat yardım etmek yerine genelde yaramazlık yapmayı tercih ediyor. Ve son olarak Buzz Işık'la bir oyuncak olmasının dışında tam bir Şu ana kadar oyunda bulunmuş 91 karakterin hepsinin işleri bu kadardı. Eğer videodaki karakterlerin sizin bildiğiniz farklı işleri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.